Merhaba arkadaşlar. İki tepsideki yemeği aynı anda pişirebilen çift bölmeli fırının bir bölmesinde peynirli böreği pişirmeye başlayan Lale Hanım bir süre sonra ikinci bölmeye de patatesli böreği koymuştur. O zaman bir sayı doğrusu şeklinde arkadaşlar zaman çizelgesi çizelim. Önce peynirli böreği arkadaşlar pişirmeye başlıyor. Sonra arkadaşlar patatesli böreği pişirmeye başlıyor. Bu böreklerden pişen böreği diğerinin pişmesini beklemeden fırından çıkaran Lale Hanım, yani arkadaşlar biri pişince onu çıkarıyor. Sonra arkadaşlar patatesli börek pişmeye devam ediyor. Patatesli böreğin pişme süresi peynirli böreğin pişme süresinden 10 dakika daha uzundur. O halde burası artı 10 dakikadır arkadaşlar. Peynirli böreğin fırına ilk koyulduğu andan patatesli böreğin piştiği ana kadar geçen süre toplam 80 dakika olup fırın hiç boş kalmamıştır. O halde bu uzunluğumuzun toplamı 80 dakika. İki böreğin aynı anda fırında olduğu süre arkadaşlar, aynı anda fırında olduğu süreye A diyelim. Yalnız patatesli böreğin fırında olduğu süreye eşit. Yani arkadaşlar burası da A'ya eşittir. Eğer buradaki uzunluğumuz süre 2A ise arkadaşlar 10 dakika daha uzun olduğuna göre peynirli böreğin pişme süresi 2A eksi 10'a eşit olmalı. Peynirli böreğin tamamı 2A eksi 10 ise A kadar A dakikası burada arkadaşlar. O halde buraya A eksi 10 dakika kalır. Baştan sona kadar toplam 80 dakikaydı. Yani topladığımızda A eksi 10, A ve A'yı topladığımızda 3A eksi 10 eşittir 80 dakika olduğuna göre 3A eşittir 90, A eşittir 30 dakikayı buluruz. Soruya baktığımızda arkadaşlar peynirli börek kaç dakikada pişmektedir? Peynirli böreğin pişme süresi 2A eksi 10'a eşitti. A'yı 30 bulduk arkadaşlar. O halde yerine yazarsak 50 dakika sonucunu bulacağız. Cevabımız E seçeneğidir. Başarılar.